17 yaşındaki Lamine Yamal'ı yıldızların 17 yaşındaki haliyle kıyaslıyoruz. Kylian Mbappe,
Sert girdin ama Yamal.
Zlatan, Lukaku,
Yamal. Sen ne yapıyorsun Müjdat? Ne yapıyorsun ya? Yamal.
Benzema,
Benzema'yı Florentino Perez alırken sen Ronaldo'dan sonraki Ronaldo olacaksın diye almıştı. Brezilya Ronaldo'dan bahsediyorum. Tabii birazcık yani çok büyük başarıları var ama 17 yaşındaki hali, Lyon'daki hali iyi bile olsa yine ben net, çok net Yamal diyorum.
Ödegaard,
Ya tamam Müjdat, biliyorum, seviyorsun duygusal futbol, romantik futbol, Ödegaard, Real Madrid'i öyle böyle en iyileri alırsın tamam da hadi geç kardeşim, devam. Yamal.
Florian Wirtz, Fenomen Ronaldo,
Yine Yamal. Fenomen Ronaldo PSV'ye geldiğinde 18 civarıydı. Öyle düşünelim. Biz PSV dönemi biliyoruz. O yüzden o yaştaki halini çok değerlendiremiyorum ama yine de Yamal diyorum.
Gavi, Bellingham, Pele,
Arkadaşlar ya hadi. Yine Yamal. İmkanı ihtimal. Vallahi. Yani Pele'nin 17 yaşındaki halini de çok bilmiyoruz açıkçası. Hani böyle şu anda o videolardan, zamanlardan hepsini karşılaştırıp bir yere gitmek gerekiyor. Ben yine Yamal diyorum ama çok bilerek söylemiyorum bunu. Ama şunu net söyleyebilirim. Biz futbol tarihinde bu yaşta bu kadar çok şeyi aynı anda başaran ve bunları başarırken de takımının en önemli parçası olan bir oyuncu tarihte görmedik.
Maradona,
Maradona 17'yi bilmiyorum. Bilmediğimden dolayı yine Yamal diyorum.
Ansu Fati, Rashford,
Devam. Yamal devam, devam, devam. Git.
Neymar,
Yani o Neymar'ın ilk çıktığı dönem, o Santos dönemi olağanüstü bir yetenekti. Ama ya Brezilya Ligi ile bunu La Liga'da, Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Şampiyonası'nda yapmak arasında fark var. Bir kez daha Yamal diyorum.
Messi, Cristiano Ronaldo.
Yine Yamal. Yine Yamal.